Aslında o başvuruyu sabah saatlerinde yapmıştı DEM Parti heyeti. Adalet Bakanlığı'na Gökhan Pakkanlılar, DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan sabah saatlerinde yaptığı açıklamada İmralı'yla 3. görüşmenin gerçekleştirilebilmesi için Adalet Bakanlığı'na başvuruda bulunduklarını ifade etmişti. O başvuru geçtiğimiz dakikalarda onaylandı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç görüşmenin onaylandığını ve yarın gerçekleştirileceğini ifade etti. Hem Adalet Bakanı Yılmaz Tunç hem de DEM Parti kaynakları görüşmeye ilişkin geçtiğimiz dakikalarda açıklamalarda bulundu. İlk olarak bir ilkin gerçekleşeceğini de söyleyelim. Yarınki görüşmede Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder'in yanı sıra eski Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Türk'ün de yer alacağı bilgisini paylaşalım, hatırlatalım. İlk iki heyette, ilk iki ziyarette yer almıyordu Ahmet Türk, ancak siyasi parti turlarında ve yine diğer ziyaretlerde, parti ziyaretlerinde, kanaat önderleri ziyaretlerinde yer alıyordu Ahmet Türk. Yarınki gerçekleşecek ziyaret öncesi DEM Parti Ahmet Türk'ün de yer alması için Adalet Bakanlığı'na başvuruda bulunmuştu. O başvurunun da onaylandığı bilgisi paylaşıldı DEM Parti kaynaklarından. Tabii görüşme sonrası bir açıklama bekleniyor. Terör örgütü lideri Abdullah Öcalan'dan, PKK lideri Abdullah Öcalan'dan bir açıklama yapılması da bekleniyor. Açıklamanın da 28 Şubat'ta yapılması öngörülüyor. Tabii açıklama için DEM Parti'nin görüntülü bir talebi var. Video mesaj yoluyla açıklama yapılmasının daha sağlıklı olacağını ifade ediyor DEM Parti kaynakları, ancak Adalet Bakanlığı kaynakları ise bunun doğru olmayacağını, açıklamanın yazılı yapılmasının daha doğru olacağını ifade ediyor. İşte o yapılacak açıklamada yer alacak mesajlar da önem arz ediyor. Zira terör örgütü PKK'ya bir silah bırakma çağrısı gelecek mi? Yarın ya da 28 Şubat'ta yapılması beklenen o açıklamada terör örgütünün açıklama sonrası yapacağı açıklama, yine bulunacağı silah bırakıp bırakmayacağı da merak edilen konular arasında ifade ettiğimiz gibi aslında açıklamanın 15 Şubat'ta yapılması bekleniyordu. Ancak DEM Parti eş genel başkanları 15 Şubat'a yetişmeyeceğini daha önceki açıklamalarında da ifade etmişti. İlk görüşme 28 Aralık'ta yapılmıştı. Süreci hatırlatalım kısaca. Ardından siyasi parti turları gerçekleşmişti ve siyasi parti turlarının ardından ise ikinci bir ziyaret gerçekleştirilmişti. İşte ikinci ziyaret sonrası da DEM Parti heyeti, İmralı heyeti Irak Kürt Bölgesel Yönetimine bir ziyaret gerçekleştirmişti. Geçtiğimiz günlerde de o ziyaret sona ermişti. Hem Mesut Barzani ile hem de diğer siyasi liderlerle bir görüşme gerçekleştirmişti. DEM Parti İmralı heyeti. Buradan tutulan notlar, buradan alınan fikirler yarın gerçekleşecek olan, üçüncü kez gerçekleşecek olan İmralı ziyaretinde terör örgütü lideri, terörist başı Abdullah Öcalan'la değerlendirilecek ve bu doğrultuda yarın DEM Parti heyetinden bir açıklama, terör örgütü liderinden bir açıklama yapılması bekleniyor. Beklendiğini ifade edelim.
Aktardığımız gibi ilk görüşme 28 Aralık'ta gerçekleştirilmişti ve o ilk görüşmenin ardından Abdullah Öcalan'dan, örgüt liderinden 7 maddelik bir çağrı bulunmuştu. İşte o açıklamanın yankılarında devam ettiğini söyleyelim. DEM Parti sözcüsü Ayşegül Doğan sabah saatlerinde başvuru yaptığını ifade etti. İşte o başvuru birkaç saat içinde onaylandı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç yaptığı açıklamada yarın görüşmenin üçüncü kez gerçekleşeceğini belirttiğini ifade edelim ve sözü İstanbul'a bırakalım Gökhan.